Çiftçinin 3 liraya satamadığı ürün pazarda en az 30 liradan tüketiciye sunuluyor.
Pazarda 20 lira 30 lira olan bir biber veya domates 10 lira 15 lira pazarlarda, tarlada 3 lira 5 lira alıcı bulamadı.
Eskişehir'de bu yıl bazı çiftçiler ürünlerini değerinde satamadı.
Düzenli bir ekim olması lazım ki bizler kendi başımıza ne yaptığımızı bilelim, ne ekeceğimizi bilelim.
Vatandaşın satın aldığıyla tarladan satılan ürün fiyatları arasındaki fiyat farkının ciddi düzeyde olduğuna değinen Yeşil Sakarya Üreticiler Birliği Başkanı Süleyman Buluşan, üretici zarar ediyor dedi.
Bu sene bir farklı bir yıl. Üretimde çok büyük bir ekim var, fazlalığımız var. Bizim her zaman söylediğimiz ve söyleye geldiğimiz bir şey var. Planlı ekim, planlı pazar. Buradaki en büyük sıkıntı bu. Çünkü biz ürettiğimiz ürünü satamama gibi bir lüksümüz olduğu vakitler hakikaten üretici çok zor durumda kalıyor. Bir fiyatlar çok düşük kaldı. Tabii ki vatandaşın yediği fiyatla bizim sattığımız fiyat arasında uçurum var.
Hasat yapamayan bölge çiftçileri tarlalarını sürmek zorunda kaldı.